Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün domates soslu makarna yapacağım ve bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Suyu kaynıyordu. Bir paket makarna ekliyorum. Kapağını kapatacağım. Makarnamız oldu hemen hemen. Süzeceğim şimdi. Suyun yarısını biraz bırakacağım, neredeyse bir su bardağı. Sosuna aktaracağım. Arkadaşlar kapağını ters çevirip tencerenin şöyle suyunu süzebiliyoruz. Ben suyundan bir su bardağı sosu için alıyorum şu an. Ben sosu için bir çay bardağına yakın, yani çay bardağından az sıvı yağ kullanacağım. 2 tane domates çok ince kıydım ben. İyice kavurmam gerekiyor. Ben bir yemek kaşığı domates salçası ekleyeceğim şimdi. Bir çay kaşığına yakın kırmızı toz biber. Çay kaşığı ucuyla yeni bahar. Bir çay kaşığı tuz. Ve bir tatlı kaşığı da pul biber ekliyorum ben. Bir su bardağına yakın da ben makarnanın kendi suyunu aktarıyorum. Baya kaynayacaktır. Sosumuz iyice birbirine geçti. Şimdi makarnayla buluşturacağız. En son maydanozumuzu da ekleyelim sosumuza. Ve sosumu ekleyeceğim şimdi. Harika bir makarna oluyor. Çocuklar da çok seviyor. Evet, makarnamız şimdi sunuma hazırlanıyor. Harika bir makarna oldu sosuyla, kendisiyle çok güzel. Herkese afiyet olsun.
Çok güzel bir makarna oldu. Sosuyla, kendisiyle çok güzel. Herkese afiyet olsun. Beni takip ederseniz, beğeni, yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.